Hak edenler ayakta kalır. Kimse gölgesinden kaçamaz.
Beyler merhaba. Bugün sizlerle Zed'de bir maçımı izleyeceğiz. Ya bu maçta iyi oynadım değil, maksat video çıksın diye yapıyorum. Maçı en baştan sizle yorumlamak istiyorum. 2x fazla mı olur? Evet, 2x bir tık fazla.
Minions have spawned.
1x bize yeter diye düşünüyorum. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Maç başlarken totemi her zaman buraya atıyorum ben. Çünkü erken gank yiyebiliyorum. Yani bu elo'da çok yüksek erken gank yeme olasılığım. O yüzden ilk başta ne tarafı istiyorsanız oraya bir totemleyin. Sonradan ama şurayı totemlemem aklıma geliyor. Orada bir tek sorun yaşadım ama olsun. Şurada şeye girdim. Bir orada varsa diye burada Q'yu atıyorum. Geldim. Gördüğünüz gibi Yasuo burada. Çok agresif oynayamadım Yasuo'nun karşısında. Çünkü agresif oynasam öleceğimi biliyordum. İki kere öldüm bu maç. Hemen ikinci seviye oldu zaten Yasuo. Şöyle vuracağım ama vuramıyorum çünkü Yasuo çok vuruyor. Yani bu Yasuo oynuyordu da yani. Şu an rakibin 3.9K altını var. Bizim 3.6K takımca. Bu kötü tabii ki yani. Ama oyun sonunda biz alıyoruz yani. Evet. Ben burada biraz rakibi kışkırtıyorum.
Top turret is under attack.
Ama öleceğim. Yani çok riskli bir yer. Öldük burada zaten.
First blood.
İlk burada ölüyorum.
Middle turret is under attack.
Fizz burada diyor ki Zed ölme falan diyor. Ben de diyorum elimde değil yani, yapamadım falan dedim. Fizz bu arada jungle oynuyor yani.
Enemy slain.
Fizz'e hiç dikkat etmedim. Rakan ve Xayah güzel oynadı oyun başında. Biz de doğduk. Şu an geliyoruz. Bundan sonra bir daha az öleceğim dedim size.
Enemy slain.
Dedi bir zahmet dedi zaten o da. Gördüğünüz gibi Yasuo 4 level, ben o Q'yu görmeyin orada. Ben 3 levelim. Yani Yasuo bana bir tık fark attı ama o kadar fazla değil.
Top turret is under attack.
Sonra birazdan ben Fizz'in şurada tavuklarını çalacağım. Göreceksiniz zaten.
Vuramadım zaten burada Yasuo'ya düzgün. Siz burada gank atmayı denedi ama yapamadı o kadar çok bir şey. Yasuo çünkü güzel kaçtı yani. Şuradan bir 2x'liyim. Evet, burada alıyoruz işte. O 5 oldu, ben 4'üm hala. Ultim yok yani.
Enemy slain.
Bunu kaçırıyorum sanırım.
Enemy slain. Top turret is under attack.
Yok, kaçırmamışım. Güzel. Evet. Şurada 1x alayım. Fizz'in canı az zaten. Dönüyor. Ben de orada şu an geri çekil işareti yapıyorum. Fizz ölecek yok.
Ally slain.
Orada tutuşturu ben attım. Evet. Ya rakip yani o kadar şey yapmasın diye bazen tutuştur atıyorum kendi kendime orada.
Enemy slain.
Daha güvende hissettiriyor.
Killing spree.
Yani bilmiyorum ama. Evet, burada şimdi burada gölgemi atacağım. Tam izlemek istiyorum ve 3 tane elimi çaldım. 2 tane çalmışım. Burada Fizz derim herhalde bana küfür edecek. Ama gerçekten yanlışlıkla çaldım. Şurada emojiyi de koydum. İrelia diyor ki şey diyor, Fizz diyor Zed'e yardım et diyor.
Rampage.
Alamadı lane'i dedi. Fizz dedi ki etmem, beni tilt etti falan dedi. Ben dedim tamam kanka özür dilerim falan dedim. Öyle orada bir şakaya bağladık.
The dragon has spawned.
Biraz şöyle olayların olduğu yerlere gitmek istiyorum.
Bottom turret is under attack.
Burada interneti yenilemek istiyorum.
Top turret is under attack.
Evet, burada kurtulduk.
Enemy slain.
Burada iki tane asist yapıyorum şimdi. Bir Renekton, bir de Yasuo. Yasuo öldü zaten şu an.
Enemy slain.
Middle
Turret is under attack. Unstoppable. Top turret is under attack.
10'a 4 10 ama rakip takım dubleledi yani, o biraz kötü oldu bizim için.
Shut down.
İşte burada devam ediyoruz.
Middle turret is under attack.
Burada Yasuo'nun canını biraz aldım. Yani kuleyi kaybetmek istemiyorum ama yani kaybedeceğim belli yani şu andan itibaren.
Bottom turret is under attack. Killing spree.
Yani ben hiç vuramamışım.
The Rift Herald has spawned.
Ben neredeyse levelleri eşitledim onunla.
Enemy slain.
Levelleri eşitlemem güzel oldu.
Killing spree.
Yasuo alta gidiyor dedim. Yani enemy missing falan dedim. Yani kimse beni dinlemedi işte. Burada bir kill aldım.
You have slain an enemy.
Burada Yasuo'yu öldüremedim yani. Yasuo'ya gittim, o sırada Lux geldi. Fazla agresif yapamadım ama olsun.
First turret
Top turret.
Burada zaten ejderi kestik.
destroyed is under attack. Enemy slain. Your team has slain the dragon.
Gördüğünüz gibi 5K fark attık. Yani katıyor. O kadar da gitti yani neredeyse.
Rampage. You have been slain.
Burada ölmüşüm.
Fil'i merak ediyorum. Fil jungle güzel gidiyor ama şu an orada olay var.
Middle turret is under attack.
İrelia'yı izliyorum. Biz doğduk, evet.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Orada Herald'ı aldılar. Ben orada bir maç vereceğiz gibi düşündüm de yani vermedik.
Rampage.
Güzel oldu. Evet.
Ally slain.
Burada ben gittim de ultiye kafa attım. Çok akıllıca bir hareket tabii ki. Burada canı topluyorum, geri dönüyorum yani. Ama adam onların orada görüşü varmış.
Enemy killing spree. Shut down.
Burada öleceğim falan sandım. Tabii geri çekildik dedim işte siz geri çekilin falan. Zaya falan dedim. İşte bir tane kule almışız, onların şu an hiç kulesi yok yani. Bu bizim için iyi yani. Zaten kulelerden attık farkı da. 4K fark atmışız gördüğünüz gibi. Yasuo burada geldi, ben burada çıktım.
Bottom turret is under attack.
Yasuo biraz agresif yaptı ama ölmedi yani. Bir canla falan kurtuldu şansı o da.
Top turret is under attack. Middle turret is under attack.
Enemy Şöyle çekiliyorum.
Slain.
Şu an güzel oynuyoruz. Bir şöyle şuradan.
Top turret is under attack. Turret lost.
Şunu şöyle yapalım. Herkes nerede görelim.
Baron Nashor has spawned.
Evet, Herald'ı attı zaten. Herald'ı attığında
Unstoppable. Enemy slain. Middle turret is under attack.
engelleyemedim zaten, tek vuruşta gitti Herald. Şöyle. Orada Renekton biraz şey yaptı.
Ally slain.
Ultim vardı orada, ultiyi atarım diye denedim de atamadım.
Enemy turret destroyed. You have slain an enemy.
Şu an Yasuo'yu kestim gördüğünüz gibi. Oradan can topladım.
Killing The dragon has spawned.
Bir süre sonra çok hızlanıyor bir kere Zed zaten. Evet diyorum ben geldim falan dedim. Şurada zaten hızı aldık. Şurada dedi ki gel Darius'u alalım. Ben şurada vazgeçtim dedim, alamayız falan dedim de orada Darius'u aldım.
Ally slain. You have slain an enemy.
Burada çok güzel kaçtığımı düşünüyorum ben.
Middle turret is under attack.
Gerçekten güzel kaçtım. Renekton zaten bir süre sonra vazgeçti.
The enemy team has stolen the dragon.
Bizden ejder çaldılar.
Enemy slain. Enemy slain.
Bizim orada bir takımca şey çöktü zaten. Gördüğünüz gibi 2'ye 2 oldu kuleler. Yani mental sağlık tamamen çöktü. Dedim ki Yasuo kontak dedim. Fokuslanın dedim Yasuo'ya.
Enemy turret destroyed.
Yasuo'ya bir fokuslandık biz. Ama zaten sonra Yasuo fazla bir şey yapamadı.
Enemy slain.
Bizden daha az kasıldığı için.
Ally slain.
Şöyle hızlıca farmları alıyorum. Oraya bırakıyorum. Ben de oradaki fight'e yetişmeye çalışıyorum. Tam bir fight yok orada zaten ama
Ally slain. Enemy turret destroyed.
öyle yine de ölü çıkmasın diye uğraşıyorum.
Orada gölgeyle falan yine biraz farm aldım. Gidiyoruz işte, Renekton var, Yasuo var ama onların canı acayip az yani orada bakıp geldim. Şunları aldım ki seviye biraz daha hızlı kasayım.
Bottom turret is under attack.
Q attım, onları uzaklaştırmaya çalıştırdım. Orada Yasuo'ya bir vurdum ama Yasuo'ya zaten işlemedi. Şurada Rakan'ın gözünden görelim. Şimdi yetişeceğim bu fight'a.
Ally slain.
Ben yani o kadar fazla kill'le bir fight'tan çıkamayacağım.
Bottom turret is under attack.
4'e 3 oldu kuleler, bu güzel bir şey zaten.
Enemy killing spree. Enemy slain.
Geldim burada bunu aldım.
You are on a killing spree.
Sonra Jinx'e gittim.
Turret destroyed. Double kill.
Ve double'ladım.
Rampage. Shut down.
Burada Yampiri'yi alıp Renekton'a doğru gidiyorum. Burada da güzel vurduk ama bu kill'i ben alamadım yani.
Enemy slain.
Piri alsaydım daha güzel olacaktı ama alamadık, olsun.
Enemy turret destroyed.
Darius'a gidiyor. Darius'un canı kaçmış orada bu arada.
Enemy slain. Enemy turret destroyed. Executed. Killing spree.
Orada yok edildi, mal falan yazdılar işte. Diyor barona girmemiz için bir işaretti dedi Xayah.
The dragon has spawned.
Dedik ki ne alaka falan dedik.
Ally slain.
Burada çıkıyoruz çünkü Darius biraz daha az tank kasılmış gibi.
Rampage.
Hiç eşyalarına da bakmadım açıkçası Darius'un. Ama kasılamamış yani. Ben 14'üm, Darius 13. Darius kasılsa beni keserdi yani. Bu arada internetim biraz kötü yani, kusura bakmayın. 80 MS falan alıyorum. Base'de can dolduruyorum zaten. Birazdan da maç bitecek.
Enemy slain.
Gidiyorum işte, farm'a falan gitmedim. Adamlara gittim.
Your team has slain the dragon.
Buraya geldiğim an zaten Dragon var, kestik. Orada biri var mı diye denedim ama rakip takım Baron'u değil, biz Baron'u çaldık.
Unstoppable. Your team has stolen Baron Nashor.
Güzel.
Top turret is under attack. Enemy slain.
Bakıyorum böyle adam nerede ki, öldürmüşüz, ben farkında değilim yani.
Godlike ace.
Deli dana gibi yürüyorum ben. Geldik işte, baronumuz var zaten. Bir süre sonra enemy verdi, işte şey verdi, sur verdi, aldık maçı. Ya öyleydi arkadaşlar.
Victory!
Bu kanalda genel olarak işte karakter, yani şampiyon göstereceğim size. Ve rank gireceğim. Zed, Akali, ondan sonra Fizz, Shyvana, Lee Sin, Rakan, Kai'Sa falan hepsini oynayacağım. Hepsi zaten benim main'im. Böyle bir videoydu. Ben sizden asla like falan istemeyeceğim yani. İsterseniz siz zaten atarsınız. Ben eğlenmek için, sizi bilgilendirmek için çekeceğim bu videoları. Hepinize teşekkürler izlediğiniz için. Yani gerçekten teşekkürler.